Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an Çalışıyorum programımızda Bakara suresinin 215. Ayeti kerimesine geldik. Yes'elûneke mâzâ yunfikûn. Sana Allah yolunda ne infak edeceklerini soruyorlar. Evet, buradaki yes'elûneke, yes'elûne fi'lun mudari'un merfu'un ve alametu ref'ihi subutun nundur. İçindeki vav damirun muttasilun fi mahalli ref'tir. Vel kaf ise fi mahalli nasb'tır mef'ulun bih olarak. Vel cümletu istinafiyedir. La mahalle leha minel i'rab. Mâzâ, neyi infak edeceklerini soruyorlar. Bunun hakkında da iki görüş vardır. Ma ve zâ bi menzileti ismin vahid. Yani ikisi tek bir isim konumundadır. Lil istifham, soru için. Mebniyun ale sükun fi mahalli nasb. Nasb mahallindedir. Mef'ulün bih mukaddemdir. Li yunfikun, yunfikun için. Ve da'afe hadel veçhe Ebu Hayyan, bunu zayıf gördü. İkinci görüş ma ismu istifhamdır. Mebniyun ale sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref mübtedadır. Za ise ismun mevsulun bi mana ellezî. Ellezî manasında ismi mevsuldür. Mebniyun ale sükun fi mahalli ref haberu ma. Ma'nın haberidir. Yunfikun. Yunfikune fiilun mudari'un i'rabuhu mislu yeselune gibidir. Ve cümletu yunfikun fi mahalliha kavlani. Bunun mahalli hakkında iki görüş var. İza cealte mâzâ ismen vahiden, bunu tek bir isim kabul edersen me'mulen li yunfikun. Yunfikune'nin ma'mulü olur. Fel cümletu fi mahalli nasb bi yeselune. Yeselune'nin mef'ulü olarak nasb mahallinde gelir. İza cealte ma isme istifhamin, evet ma'yı ismi istifham yaparsan, vellezî ismi mevsul ve o za'yı da ismi mevsul yaparsan, o zaman cümletu yunfikun ne olur? Sılatul mevsul la mahalle leha minel irab olur. Vel a'id ise mahzuf olur. Ey mellezî yunfikunehu şeklindedir. Ve cümletu mâzâ yunfikun fi mahalli nasb bi yeselûne olacaktır. Kul de ki bu ise fiilü emrin, emir fiilidir. Mebnün ale sükundur. Vel fail içindeki damirun müstetirun takdiruhu entedir. Ma ise fi i'rabihi veçhani.
Evet, ne infak ederseniz. Burada ma ile ilgili iki görüş vardır. Bu ismi şarttır. Şart ismidir. Mebnün ala sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli nasb, nasb mahallinde mef'ulün mukaddem li enfaktum. Enfaktumun öne geçmiş mef'ulüdür. Ve lem yezkur Mekki gayre hâzel vecih. Bundan başka bir yön söylemedi. Başka bir şekil ve huve zahir. Açık olan budur dedi. İkinci görüş ise bu ma ismi mevsuldür. Bir mana ellezi manasındadır. Mebnün ale sükun fi mahalli ref müptedadır. Enfektum. Evet, her ne infak ederseniz. Bu fiilun madin, madı fiildir. Mebnün ale sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli cezim, cezim mahallindedir. Bi ma, ma ile. Ve ta'u, bunun sondaki tü ise fi mahalli ref, ref mahallindedir. Faildir. Fehuve fiilu şart, şart fiilidir. İkincisi bu bakın neyle ilgili? Enfaktum ile ilgili. Birincisi mazi fiildi ve ma'nın işte cezim mahallindeydi. Bu mebni ala sükun ve ta ise fi mahalli ref faildi. Fiilü şart. İkincisi fiilun mazi mebni ala sükun ala ceali ma mevsulen. Evet, ma'nın mevsul kılınması halinde nedir bu? Sükun üzere mebnidir. Ve rabıt mukadder ey enfaktumuhu şeklinde bir hu orada bağdır. Min hayrin, hayırdan ne infak ederseniz. Tekaddeme irabuhu fi ma nensah min ayetin. Suretül Bakara ayet 106. ayette bunu irabı geçti diyor. Ve cümletu kul istinafiyedir. Fiha beyanun la mahalle leha minel irab. Ve cümletu ma enfaktum fi mahalli nas mekulül kavildir. Felil valideyni, anne baba içindir. Burada irabihi kavlani. İrabı ile ilgili iki görüş vardır. Car ve mecrurdur. Müteallikani bi haberin mahzufin. Mahzuf bir habere müteallıktır. Li mübtedein mukadder. Mukadder bir mübtedanın mahzuf haberine. Ey fe onun işte masrafu lil valideyn, yani onun harcanması kim içindir? Valideyn içindir. Vel cümletu fi mahalli cezm. Cezim mahallindedir. Cevabı şart ma olarak. Ve ala hâzâ fel fâ'u, buradaki baştaki f o zaman ne olur? Rabıtatun lil cevap. Cevap için bağ olur. İkincisi el fâ'u zaidedir. Ve lil valideyn ise car ve mecrurdur. Müteallikâni bi haberin mahzufun li ma. Ma'nun mahzuf haberine müteallıktır. İza arabtehu mevsulen. Onu mevsul olarak, ismi mevsul olarak irab edersen. Ve ala hâzel vecih, bu vecihe göre ceale Ebul Beka min hayrin, min hayrini ne yaptı? Halen.
Hal yaptı. Minel aidil mahzuf. Mahzuf aidin hali. Ey kainen min hayrin. Hayırdan olan şeklinde. Ve misluhu indel hemezani. Onda da aynıdır. Yani o da aynı düşündü. Vel akrabin. Evet, anne baba içindir ve akrabin içindir. Bu da ma'tufun alel valideyn. Mecrurun misluhu ve alametu cerrihi el ya. Fehuve cem müzekker salimdir. Vel yetama ve yetimler içindir. Bu da ma'tufun alel valideyndir. Mecrurdur. Vel kesretu mukadderatun alel elif. Elif üzerinde mukadder bir kesredir. Mena'a min zuhuriha et-teazzur. Onu açık gelmekten men etti. Vel mesakin ve yoksullar içindir. Bu da yine ma'tufun alel valideyn mecrurun misluhu. Ve ibnis sebil. Evet, burada yine atıf harfi var. İbni ise ma'tufun alel valideyndir. Mecrurun misluhu. Es-sebil mudafun ileyhtir. Mecrurdur. Ve ma tef'alu min hayrin. Hayırdan ne işlerseniz. Buradaki vav hal içindir. Ev istinafiye ve istinafiye içindir. Ma ismu şarttır. Mebnun ala sukun fi mahalli nasb'tır. Mef'ulun bih mukaddemdir. Tef'alu fi'lun mudari'un meczumundur. Bir ma ile. Ve alametu cezmihi hazfun nundur. Vel vavu vav ise fi mahalli ref faildir. Min hayrin. Evet, hayırdan derken tekaddeme misluhu fil ayetin 106. ayette bunun aynısı geçti diyor. Ve kâlel hemezani, o dedi ki ma şartun şart içindir. Leyse illa fi mevdi'i nasbi tef'alu. Evet, yani nasbın işte tef'alunun nasb yerinde, mahallinde gelecektir. Min hayrin müfessirun lehu. Min hayr ise onu tefsir etmektedir. Fe innallâhe bihi alim. Evet, şüphesiz Allah onu bilmektedir. Buradaki f ceza içindir. Yani cevapta gelen f'dir. İnne ise harfun nasihundur. Allah'e lafzul celaledir. İsmu innedir. Mansuptur. Bihi car ve mecrurdur. Müteallikani bi alim. Ona müteallıktır. Alim ise haberu innedir. Dolayısıyla merfu'dur. Ve cümletu fe innallâhe bihi alim. Bu cümle ise fi mahalli cezim. Cezim mahallindedir. Ne olarak? Cevabı şart olarak. Ve cümletu ve ma tef'alu min hayrin fe innallâhe bihi alim. Bu cümle hakkında da iki görüş vardır. Birincisi fi mahalli nasb, nasb mahallinde olmasıdır. Ne olarak? Alel hal, hal olarak.
Ev veya hiye istinafiyetun istinafiyedir. La mahalle leha minel i'rab. İrab'dan mahalli yoktur. İstinafiye neydi? Bağımsız bir cümle olmasıydı dedik ve diğer ayeti kerime kutibe aleykumul qitalu, üzerinize savaş yazıldı ve huve kurhun lekum, hoşunuza gitmese de. Evet, kutibe aleykumul qital. Burada kutibe fiilun madin mebniyun lil mef'ul. Aleykum car ve mecrur. El qitalu naibun anil fail merfu'un. Vel cümletu istinafiye la mahalle leha minel i'rab ve huve kurhun lekum. Evet, hoşunuza gitmese de baştaki vav hal içindir. Ve kîle hiye vavul atıf, atıf içinde denildi. Utifetil ismiye alel fiiliye. İsim cümlesi fiil cümlesine atfedildi. Huve ise damirun fi mahalli ref müptedadır. Kurhun ise onun haberi olacaktır. Lekum car ve mecrurdur. Müteallikan bi mahzufin sıfatın li kurhun. Kurhunun mahzuf sıfatına müteallıktır. Ey kurhun kainun lekum. Yani size hoş olmasa da. Vel cümletu fi mahalli nasb alel hal minel kıtal. Evet, kıtalin hali olarak bu cümle nasb mahallindedir. Evet. Ve kâlel akberi. Ve kîle denildi ki huve fi mevdi'i sıfat. Sıfat mahallindedir. Ey lil kıtal. Yani kıtal şeklinde bir onun sıfatı olarak geliyor. Kulna. Evet, biz de dedik ki ve la ma'na li hâzâ. Bunun için illa en tukadderul vav zaide. Yani vav zaide olarak takdir edilirse bir mana olur. Ve leyse hâzâ mahalle ziyadetin. Yoksa ziyade mahallinde olmaz. Ve zekere şihab enneha cümletun haliyetun müekkide. Tekit eden hal cümlesidir demiş. İz el kıtal, çünkü buradaki kıtal la yenfekku an kurhin, yani zorluktan ayrılmaz ve raccaha en tekune halen muntakileten, evet, intikal eden hal olmasını tercih et. Li'ennehu kad yekunu mekruhen, çünkü o bazen mekruh olur. İnde kesretil adedi ve kad la yekunu. Yani sayı çok olduğu zaman ve kad la yekunu, bazen de olmaz. Ve asa en tekrahu şey'en. Umulur ki bir şey hoşunuza gitmez. Baştaki vav istinafiyedir. Evil hal veya vav hal içindir. Asa ise fi'lun madin yufidu terecci vel işfak.
Belki umulur ki manası ifade eder. Ve huve huna tamdır. Burada tam manadadır. Ve kâle Ebu Hayyan asa huna lil işfak ve la lit terecci ve meci'uha lil işfak galil. İşfak galildir ve hiye huna tamme la tehtacu ila haber. Habere ihtiyaç duymuyor. En ise harfu nasb'tır ve masdaridir ve istikbaldir. Tekrahu fiilun mudari'un mansubun bi en vel vav içindeki vav fi mahalli ref faildir. Şey'en ise mef'ulün bih mansuptur ve en ve ma ba'daha fi tevilin masdarın fi mahalli ref failun lil fi'li asa. Asa'nın failidir. Ey asa kurhukum şeklindedir. Ve zehebel hufi ila enne en tekrahu fi mahalli nasb. O bu nasb mahallindedir dedi. Ve zekere Ebu Hayyan ve tilmizuhu semin enne zâlike la yumkinu illa bi tekellüfün ba'id. O mümkün değildir. Bu zorlamadır dedi. Biz de ne dedik? Kulna ma zehebe ileyhil hufi innema huve ala takdiri damirin fi asa yekunu ismen leha. Evet, orada Hufi'nin dediği ancak asaya bir işte onun ismi olacak zamir takdir edildiğinde olabilir. Ve ma ba'daha fi mahalli nasb haberun anha. Ve sonrası da nasb mahallindedir. Haber ondan haber olarak diyor. Ve cümletu ve asa en tekrahu şey'en fi mahalli nasb, nasb mahallindedir. Alel hal, hal olarak. Evhiye istinafiyedir. La mahalle leha minel irab diyeceğiz. Ve huve hayrun lekum. O hani hoşunuza gitmez ama sizin için hayır olabilir. Baştaki vav için denildi ki bu haliyedir. İkincisi enneha zaidetun, bu zaittir. Li tekidi li lusuqi sıfatı bil mevsuf ve zehebe ila hada zemahşeri. Evet, mevsufa işte sıfatın bitişmesi için zaidedir. Buna Zemahşeri böyle düşündü. Huve fi mahalli ref müptedadır. Hayrun ise haberdir. Lekum car ve mecrurdur. Ve müteallikani bi hayır, hayra müteallıktır. Vel cümletu fiha ala ma sebeka kavlani ve bu cümleyle ilgili daha önce geçen iki görüş vardır. Fi mahalli nasb alel hal min şeyen, onun halidir. Kâle semin ve in kânetil halu minen nekireti bi gayri şartin mine şurutil ma'rufeti kalile. Evet, yani nekireden şartsız olarak halin gelmesi azdır demiş. Ve kâlu dediler ki meci'ul hal minen nekireti caze huna.
Burada nekireden halin gelmesi caizdir. Li'ennel mana yektadihi. Mana onu gerektiriyor. Vel haliyetu hiye el ezharu fi haşiyetil cümel. Evet, cümlelerin haşiyesinde halin olduğu açıktır diyor. Fi mahalli nasb demişler. Sıfatun li şeyen. Şeyenin sıfatı olarak ve innema dehaletil vav alel cümletil vakiati. Evet, o cümlenin başına vav geldi. Lienne suretaha suretul hal. Çünkü sureti hal suretidir. Fekema tedhulul vav aleyha haliyeten tedhulu aleyha sıfat. Evet, yani burada o farklı görüşleri tek tek inceliyor. Ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Evet, o yani ve asa en tuhibbu şey'en, bir şeyi seversiniz de o size şer olur. İrabı hâzâ kellezî tekaddem. Bu daha öncekinin irabı gibidir. La farka ve la hilâfe. Aralarında bir fark yoktur. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Baştaki vav istinafiyedir veya hal içindir. Allahu lafzul celaledir. Müptedadır. Ya'lemu fi'lun mudari'un merfu'undur ve failuhu, onun faili damiru müstetirundur. Vel mef'ul mahzuftur. Ey ya'lemu zalike şeklindedir. Ve cümletu ya'lemu fi mahalli ref haberul müptedadır. Ve cümletu Allahu ya'lemu istinafiyedir. Ev fi mahalli nasb alel haldir. Ve entum, bu baştaki vav atıf içindir. Entum damirun fi mahalli ref müptedadır. La nafiyedir. Te'alemun fiilun mudari'un merfu'undur. Vel vav faildir. Vel mef'ul mahzuftur. Ey la te'alemune şey'en ev la te'alemune ma ya'lemhullah. Yani işte siz Allahu Teala'nın bildiğini bilmezsiniz, o bilir. Burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah diğer sayfayla, diğer ayet-i kerimeyle devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.